Merhaba arkadaşlar. Öğretmen ataması bekleyen öğretmenlerimize bayram müjdesi gelecek mi? Tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Videoyu sonuna kadar izleyip abone olup videoyu da lütfen beğenmeyi unutmayınız. Ek atamaya destek adına. Hadi hemen videoya geçelim. Şimdi şunu söyleyelim sizlere. Ee, ek atama biliyorsunuz ki beklenilen bir durum ve özellikle yeni bakanlar geldi. Bakın dört tane yeni yardımcı geldi. Yeni bakan yardımcısı. Bunlar çok önemli. Ee, neden diye sorarsanız. Neden önemli? Çünkü bundan önce eski bakan yardımcıları vardı ve eski Milli Eğitim Bakanı yeni Milli Eğitim Bakanı'nın gelmesiyle atamanın olabileceğini söylemişti. Daha doğrusu olacağını da söylemişti. Bununla birlikte bakan yardımcıları da bu konuda çok önemli. Eski bakan yardımcıları giderek yeni bakan yardımcılarının gelmesiyle bir düzeni kurulup o şekilde ek atamanın gelme olasılığı var mı? Kesinlikle var. Peki bayram öncesi bir müjde gelir mi veya bayramda ek öğretmen ataması ile ilgili öğretmenlerimize bir müjde gelir mi sorusuna gelirsek arkadaşlar gelme ihtimali bulunuyor. Bakın şunu söyleyelim. yüzde yüz gelecek demiyoruz. Bunun da altını lütfen çizerek söyleyeyim. O yüzden dersinizi çalışmayı bırakmayın. Sadece gelme ihtimali evet bayramda bulunuyor. Böyle bir müjdenin olma ihtimali evet olabilir. Onu da söyleyeyim. Bu da güzel bir haber. İnşallah da olur. Bizler de bu süreç içerisinde zaten sizleri kesinlikle haberdar edeceğiz. Her türlü gelişmeleri aktaracağız ve yine gündemde olmaya da çalışacağız. Bizlerin isteği sonuna kadar öğretmenlerimize ek atama olması konusunda bu süreçte de yine desteğimizi sizlere sürdüreceğiz. Lütfen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Yorumlarda da yine düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz. Görüşürüz.